Evet, merhaba çocuklar. Bugün cumartesi, 2 Mayıs cumartesi, dışarıda yoğun bir yağmur yağıyor. Evet, bu yağmurlu bir günde saat 4 çeyrek geçiyor. İftara yaklaşık 3,5 saat var. Ve bu yağmurlu havada biz de soru çözümlerimize başlayacağız. Beceri temelli sorular 3. ünite ile karşınızdayım. Ondalık gösterim ve yüzdeler. Yüzdeler kısmını saymazsak ondalık gösterimler bursluluk konularının son konusuydu. Yani beceri temelli soruları bu etkinliğimiz ile bitirmiş oluyorum çocuklar. O yüzden bursluluk sorularını çalışanlar, burslular çalışanlar mutlaka bu 3 videoyu diyeyim. Beceri temelli ünite 1, ünite 2, ünite 3'ü mutlaka baştan sona en az 2 kere dinlemelerini, çözmelerini tavsiye ediyorum. Ola ki nitelikli sorular sorulduğunda böyle apışıp kalmayalım. Belli bir fikrimiz olsun, belli bir mantığımız, yorumumuz olsun. Evet, hemen başlıyorum. Şu bölümü okumayayım. Sorunun burada bir arkadaşlar harita verilmiş. Haritada navigasyon daha doğrusu değil mi? Bu araçlarda var veya cep telefonlarında gideceğimiz güzergahı belirliyor bize. En kısa en uzun sürelerini kilometre cinsinden söylüyor. Navigasyondaki harita bu. Sorunun kökünü okuyorum. Kaan bu yollardan kilometre olarak en kısa olanı, Doruk ise varış süresi olarak en az olanı seçerek AŞTİ'ye gitmiştir. AŞTİ Ankara'daki otogarın ismi çocuklar. Buna göre aldıkları yolların toplamı kaç kilometredir? Ondalık kesirlerle toplama çıkarma sorusu olduğu besbelli. Peki bakalım haritamıza. Kaan kilometre olarak en kısa olanı kullanmış. Arkadaşlar o zaman kilometre bölümüne bakalım. 11 tam onda 4 var. 11 tam onda 5 var. 11 tam onda 3 var. Hangisi en kısa? Tabii ki 11 tam onda 3. O zaman Kaan şuraya yazalım. 11 tam onda 3 kilometre olan yolu tercih etmiş. Doruk ise varış süresi en kısa olanı. Şimdi varış süresine bakalım arkadaşlar. 16,6 dakika, 16,9 dakika, 16,7 dakika. En kısası hangisi? 16,6 dakika değil mi? Ondalık kısmına bakarsan 6, 9, 7. Tabii ki 6 daha kısa. O zaman Doruk da 11,4 olan yolu tercih etmiş. 11 tamına 4. Toplarsak çocuklar bunları onu soruyor bize. Toplam kaç kilometre diyor. Virgülümü aynı hizada olacak.
22,7 yani 22 tam onda 7 kilometre yapıyor. Cevabımız A seçeneği, kolay bir soruymuş. Gözümüz korkuyor böyle bir sayfa görünce ama aslında ne kadar kolay çıkıyor bazen böyle. Devam ediyorum çocuklar. Zaten siz de biliyorsunuz ondalık gösterimler, kesirler konusundan biraz daha kolay bence. Sizler de daha iyi zorlanmadan yaptığınız bir konuydu hatırlıyorum ben. Ondalık gösterimler, toplama çıkarımları falan daha kolaydı. Evet, 5A sınıfındaki en uzun boylu öğrenci Berkay, en kısa boylu öğrenci Bülent'tir. Berkay en uzun, Bülent de en kısa. Devam ediyoruz. Bu sınıfa Ahmet, Burcu ve Can isminde 3 yeni öğrenci gelmiştir. Bu öğrenciler geldikten sonra sınıftaki en uzun boylu öğrenci değişmiş. En kısa boylu öğrenci değişmemiştir. Bunun anlamı ne? En uzun boylu öğrenci değiştiyse Berkay'dan daha uzun boylu bir öğrenci gelmiş. En kısa boylu öğrenci değişmemişse Bülent hala en kısa öğrenci. Buna göre Ahmet, Burcu ve Can'ın metre cinsinden boyları hangisi olabilir? Bu üç yeni öğrenci geldi ya çocuklar. Bunların boylarını hangisi olabilir diye soruyor bize. Şimdi en uzun boylu öğrenci değiştiğine göre Berkay'dan daha uzun boylu biri gelmiş olması lazım. Şimdi bu ikisini deneyebiliriz. Önce Bülent'i deneyelim isterseniz. Bülent hala en kısa. Yani Bülent'in boyu neydi Bülent'in boyu? 1 tam onda 3 metre. Şıklara bakarsak çocuklar yüzdeli olan da var. 1 tam %51, 1 tam %29. Hemen ne yapıyorduk? Yöntemimizi hatırlayın. İstediğim kadar sıfır ekleyebiliyorduk değil mi? Böylelikle ne yapmış oluyorum? Yorumlamasını daha kolay hale getirmiş oluyorum. Bülent en kısaydı. Bülent 1 tam %30. Hala en kısa. Yani 1 tam %30'dan daha kısa öğrenci gelmeyecek. Bakıyorum. 1 tam %29 var burada. 1 tam %30'dan daha kısa. O zaman gitti bu. A şıkkı elendi. 1 tam %30'dan kısa olan yok. Dursun bu. 1 tam %30'dan kısa yok. Dursun. 1 tam %30'dan kısa yok. Dursun. Yani biz Bülent'i kullandık şu anda. Geldik Berkay'a. Berkay 1 tam %53 metre boyunda. En uzun boylu öğrenci değişti dediğine göre demek ki Berkay'dan daha uzun boylu 1 tam %53'ten daha uzun boylu bir öğrenci gelmiş. 1 tam %53'ten büyük mü? 52, 37 hayır. 1 tam %53'ten büyük var mı? Var. 1 tam %53'ten büyük var mı? Yok. Demek ki cevabımız C seçeneği. Çok tatlı bir soruymuş çocuklar. Dikkatli olduğunuz sürece yanlış yapma şansınız yok. Güzel bir soru çünkü.
Peki buradayız. Üst kısmı okumuyorum. Başlama çizgisinden yarışa başlayan bir sporcu. Şuradan yarışa başlayan bir sporcu varmış çocuklar. Hemen şöyle çizelim. Kum pistte bitiş çizgisine uzaklığı, bitiş çizgisi bakın burada. Bu kavramlara dikkat etmemiz lazım. Sıçrama tahtası, başlama çizgisi. Bitiş çizgisine uzaklığı 1,4 metre olan bir noktaya düşerek yarışı ikinci olarak bitiriyor. Bir yarışçı başlamış çocuklar. Bunun bir özetini yapalım şöyle. Koşmuş, koşmuş, koşmuş. Burada sıçramış. Bitiş çizgisine uzaklığı 1,4 metre. Yani şuraya atladığını varsayalım. Burası şu bitiş çizgisine uzaklığı, şuraya uzaklığı 1,4 metreymiş. Şöyle yapayım ben. Burası küçük, dar bir alan bırakmışlar bize. 1,4 metre bitiş çizgisine uzaklığı olan yere düşmüş ve yarışı ikinci olarak bitirmiş. Yarışı birinci olarak bitiren sporcu ise ikinci olan yarışmacının düştüğü noktadan 0,2 daha bitiş çizgisine yakın bir yere düşmüş. Yani bu bundan 0,2 daha ileri düşmüş. Yani buraya değil de buraya ikinci burada olsun. Öbürü de şuraya düşmüş mesela. Birinci de buraya düşmüş. 0,2 daha uzak yere düşmüş. Evet. Buna göre birinci olan sporcunun kum pisti düştüğü noktanın başlangıç çizgisine uzaklığını soruyor. Buraya uzaklığını soruyor. Ne kadar yol gitmiş onu soruyor bir anlamda bize. Şurayı soruyor. Çocuklar şurada bazı değerlerimiz var. Soru biraz karışık gibi duruyor ama aslında o kadar değil. İstersek ilk önce arkadaşlar tüm uzunluğu bulalım. Tüm uzunluğu bulalım ilk önce. Tüm uzunluğumuz, pistin tüm uzunluğu 40,5 metre, 7,9 metre. Toplarsak 14 elde var 1, 8 elde yok. 48,4 metrelik bir pistimiz var bizim. Bundan 1,4 metre geriye düşmüş ikinci olan arkadaş. 1,4'ü çıkaracağız o zaman. Neden? Tüm uzunluktan 1,4 metre bitiş çizgisine geriye düşmüş çünkü. 0, 7, 4. Birinci olan arkadaş da bundan 0,4, 0,2 metre ileri düşmüş çocuklar. Öyle söylüyor bak. Daha bitiş noktasına daha yakın yere düşmüş. Yani 47,0'a 0,2 eklersek birinci olan arkadaşın aldığı yolu bulabiliriz çocuklar. Cevabımız D seçeneği. Evet, anlamadıysanız çocuklar bir daha düşünün üstünde şöyle. Alanımız dar olduğu için şekli çok kullanamadık ama aşırı zor bir soru değil.
Avrupa standartlarına göre ısı iletkenlik katsayısı 0 tam binde 65'in altında olan malzemeler ısı yalıtım malzemesi olarak tanımlanırmış. Şuraya yazalım. 0 tam binde 65'in altında olacak arkadaşlar. Buna göre tablodaki maddelerden hangisi ısı yalıtım maddesi olarak kullanılabilir, malzemesi olarak kullanılabilir? Kolay bir soruymuş bu. Hemen bakalım. 1, 2, 3, 3 basamaklı kesir kısmı. Bunları da 3 basamaklı yapalım. 1, 2, 3. 2, 0 ekledim buna. Bu zaten 3 basamaklı gördüğün gibi. Peki hangisi? 0 tam binde 65'in altında. Bakalım. Bu 40. 65'in altında olacak değil mi? Bu olur. Bu ne? 200. 65'in altında mı? Hayır. Bu ne? 71. 65'in altında mı? Hayır. O zaman bir tek taş yünü arkadaşlar ısı yalıtım malzemesi olarak kullanılabilirmiş. Bu kolay bir soruymuş mesela. Evet, devam ediyoruz. Sesin hızı, hareket ettikleri, bunu geçeyim. Aslında önemli bilgiye benziyor. Ses en hızlı katılarda iletilirken en yavaş gazlarda iletilir. Devam edeyim o zaman sorunun kökünde. Madde halleri dışındaki tüm özellikleri aynı olan 3 ortama aynı kaynaktan gönderilen bir sesin hızı katı ortamda 2 tam %42. Şöyle yapayım. Katı, sıvı, gaz. Katı ortamda 2 tam %42 metre bölü saniye. Katılar daha hızlıydı değil mi çocuklar? En hızlı katılarda. Bilgi önemli o yüzden. Peki en yavaş da gazlarda. Gaz ortamında ise 0 tam, zaten yavaş olduğu belli, binde 202 metre bölü saniye. Evet. Buna göre bu sesin sıvı ortamdaki hızı hangisi olamaz diyor. Sıvı ortamdaki hızı hangisi olamaz diyor bize. Yani biz sıvı ortam her ikisinin ortası olması lazım. Doğru mu arkadaşlar? Katılarda en hızlı, gazlarda en yavaşsa ses. O zaman en ortası da, yani orta hızda sıvılarda olması lazım. Peki ikisinin arasında olmayanı arıyoruz. Olamaz diyor çünkü. İşte burası binde 202, burası %42. Hemen buraya bir sıfırımızı ekleyelim. Binde 420, bak aynısı oldu, gördün mü? Peki şuradan başlayalım. 2 tam binde 400 bu aralığa giriyor mu? Bundan büyük mü? Büyük. 420'den küçük mü? Küçük. Demek ki bu aralığa girer bu. 0 tam binde 420 bu aralığa girer mi? 0 tam binde 202'den büyük mü? Büyük. 2 tamdan küçük mü? Küçük. Bu da girer.
0 tam binde 220 bu aralığa girer mi? 220 202'den büyük mü? Büyük. Bundan küçük mü 2 tamdan? Küçük. Bu da girer. 0 eklemenin önemini görüyorsunuz. 0 tam binde 200 0 tam binde 202'den daha mı büyük? Hayır. O zaman cevabımız Denizli arkadaşlar. Bol bol 0 ekleyerek ondalık kısımları aynı yaparak kolayca yorumlayabiliyoruz çocuklar. Evet, yine bir sayfalık sorulardan biri. Şuraya biraz yaklaşmamız lazım. Burası önemli çünkü. Şu uzunluğumuz 4,25. Yüksekliğimiz, hepsi de aynıymış. 4,25, 4,25, 4,25. Tamam. Şimdi Kerem ayrıtları 4 tam %25. 4,25 yanlış bir okuma biliyorum çocuklar. Ama hızlanmak için öyle okuyoruz biz genelde. Yani Türkçe gibi böyle dümdüz okunmaz bu. 4 tam %25 ama ağız alışkanlığı bazen böyle okuyoruz. Siz de ara sıra da okuyabilirsiniz. 4,25 santimetre olan küp şeklindeki özdeş oyuncak blokları kullanarak bir köprü yapmış çocuklar. Köprü sorusu bu. Şuraya bakalım ne diyor bize. Kerem 4 oyuncağının genişliği ve yüksekliği şıklarda verilmiştir. Buna göre Kerem bu oyuncaklar arabanın hangisiyle oynamaktadır? Köprünün altından geçen oyuncak hangisi ise çocuklar öyle söylüyor bakın burada. Uzunluklarını yüksekliğini o yüzden vermiş. Köprünün altından bir oyuncağı sürerek geçiriyormuş böyle Kerem. Bu oyuncak hangisidir diye soruyor. Yani şu uzunlukları bulmamız lazım. Köprümüzün genişliği burası. 4 tam %25, 4 tam %25 toplamamız lazım burada. 8 tam %50. Genişliği köprümüzün 8 tam %50. Yüksekliğini de bulmamız lazım. Yükseklikte bu sefer 4 tam %25'i 3 defa toplayacağız. Zaten 2 defa toplamıştım burada. Bir defa daha toplayalım. Yüksekliğimiz de 12 tam %75. Yani bu oyuncakların hangisi 8 tam %50'den dar, 12 tam %75'ten kısaysa o köprünün altından geçer. Şöyle bakalım tamamlamam gereken var mı? Şurada bir 0 var. Herhalde başka da yok. Bakalım 8 tam %45. 8 tam %50'den dar mı? Dar. Geçer. 2 tam binde 492 yükseklik bu da. Bizimki 12 tam binde 750 şey mi? Küçük mü bundan? Küçük. O zaman geçer. Yani hemen çıktı cevabımız değil mi? 12 tam binde 750'den küçük. 8 tam %50'den kısa. En olarak dar. O yüzden geçen arkadaş cevabımız kamyon çıktı mesela.
İlk şıkta çıkmasını ben de beklemiyordum. Yine bakalım. Mesela 8 tam %48 köprüden dar olur. 12 tam %80. Bak bizimki ne? 0 geri alayım. %75. Bu %80 geçmez, gördün mü? Mesela bu 8 tam %53. 8 tam %50'den daha geniş. Geçmez. Bu da aynı geçmez. Yine kamyon kalacak cevabımız. Evet. Devam ediyorum çocuklar. Ali ondalık gösterimleri modellemek için elinde bulunan 3 geometrik şeridi aşağıdaki gibi tanımlamaktadır. Evet, yine uzun bir soru. Şurada çocuklar uzunluklarını vermiş bak bunların. Şurası 1 metreymiş. Metre olarak mı vermiş? Ne olarak vermiş? Normal sayı olarak vermiş. Herhangi bir uzunluk dememiş. 0,2 temsil ediyormuş. Diyor ki çocuklar, ben size özetleyeyim burayı. Çünkü çok uzun sürecek. Bunları diyor birbirinin üstüne ekleyerek, birbirine tamamlayarak veya çıkararak birbirinden şuradaki sayıları elde ediyormuş bak. Mesela şu ikisini birleştirmiş, yan yana koymuş, 0,9'u elde etmiş. Veya şu parçayı şu büyük parçadan çıkarmış, 0,8'i elde etmiş gibi. Buna göre Ali bu şeritlerin birer kez kullanarak aşağıdaki ondalık gösterimi hangisini elde edemez diyor. Şerit olarak düşünmek yerine neydi? 1'di. 1 tam onda 0 diyelim hatta. Bir tanesi en uzunu. 0 tam onda 7 var. Bir de 0 tam onda 2 değil mi? Çocuklar bunları kullanacaksın. Toplayacaksın, çıkaracaksın vesaire. Hepsini veya birkaçını. Hangisini elde edemez diye soruyor bize. Düşünelim mi? Yani şeritlerden düşünmektense bu daha kolay. Bunları kendi arasında toplayıp çıkaracaksın. Mesela 1 tam 19'u elde edebilir miyiz? Düşünelim bakalım. Şu 3 uzunluğu kullanarak 1 tam onda 9'u elde edebilir miyiz? Evet, benim gördüğüm görebilen var mı? Bunların hepsini toplarsak 1 tam onda 9 yapmaz mı? Bakın. Şöyle göstereyim. Gördün mü? Yaptı değil mi? Demek ki bunu elde ederiz. 1 tam onda 4'ü nasıl elde edeceğiz? Bunları kullanarak. Düşünelim bakalım. 1 tam onda 4. Görebilen var mı? Bekletelim o zaman onu. 0 tam onda 3. 0 tam onda 3 elde edebilir miyim? Bundan bunu çıkarmak geldi benim aklıma hemen mesela. Çıkarırsak onu 3 0. Gördün mü? 0 tam onda 3'ü elde etti çocuklar. Çıkarma yaparak. 0 tam onda 1'i nasıl elde edeceğim? Bununla bunu toplarsam zaten toplamış, bakın ne yapmış? 0 tam onda 9 yapmış.
Bulmaca sorusu gibiymiş arkadaşlar. Onda bir tamdan çıkarırsak 0 tam onda 1'i elde edebiliriz. Demek ki cevabımız B seçeneği. Yani şu 3 uzunlukla arkadaşlar topla çıkar istediğini yap 1 tam onda 4'ü elde edemiyormuşsun kısaca. Güzel bir soruymuş. Bulmaca sorusu gibi. Evet, 8. sorudayız. Birinci deneyde kullanılacak metallerin 20 derecedeki öz direnç değeri 0 tam onda 1'den küçük. Öz iletkenlik değeri 50 ile 63 arasında. Onu şuraya bir yere yazalım. Şöyle bir sığdıracak şekilde. Birinci deneyde koşullar nelermiş? 20 dereceden küçük olacakmış. Az diyeyim. 50 ile 65 arasında da 63 arasında da öz iletkenlik değeri olması lazımmış. Tamam. İkinci deneyde ise kullanılacak metallerin 20 derecedeki öz dirençleri değerleri. İkinci deneydeyim. Öz dirençleri 0,4 ile bir dakika bunu yanlış yazdım. 20 dereceden az değil, 0 tam onda 1'den az. 0 tam onda 1'den küçük olacak diyor çünkü siz görmediniz herhalde. Evet. İkinci deneyde ise 0 tam onda 4 ile 10 arasında olması gerekiyormuş. Öz direnç, öz iletkenlikte 1,5'tan öz iletkenliğin 1,5'tan büyük olması gerekiyormuş. 1,5'tan büyük. Biraz uzun bir soru. Tane tane yapalım biz en iyisi. Buna göre tabloda verilen metallerin bu deneylerden hangisinde kullanılacağı seçeneği hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. Bakalım. Birinci deney için bakalım arkadaşlar. 0 tam onda 1'den az. 0 tam onda 1'den az. Birinci deney. 0 tam onda 1'den az. Şu bölüme bakacağım. 0 tam onda 1'den az olanlar hangileri? Şimdi şurası hepsi de 3 basamaklı. Bunların biz de 3 basamaklı yapalım burayı. Yani 0 tam binde 100'den az. Binde 100'den az mı? Az. Binde 100'den az mı? Az. Binde 100'den az. Binde 100'den çok. Binde 100'den çok. Bu zaten bir tam daha çok. 3 maddemiz var. Fakat aynı zamanda 50 ile 63 arasında olması gerekiyormuş öz iletkenliklerinde. 50 ile 63 arasında mı? Evet. 50 ile 63 arasında mı? Evet. 50 ile 63 arasında mı? Hayır. Yani iki maddemiz kaldı çocuklar. O da gümüş ve bakır. Evet, yani verilenleri kontrol altında tutarsan sıkıntı yok arkadaşlar. Yoksa karışık bir soru. İkinci deneyde ise 0 tam onda 4 ile 10 arasında olması lazım. O zaman yine şuna 2 0 ekleyelim. 0, yani 400 0 tam binde 400 ile 10 arasında. Binde 400 şu girer değil mi? İkinci deney oldu, şuraya yazayım. Binde 400 bir de 10'a kadar da için 1 de girer. Bunlar 400'den büyük değiller. Bakın bunların hiçbir 400'den büyük değil. Yani iki maddemiz var. Öz iletkenlik değeri de 1,5'tan büyük olacakmış. 1,5'tan büyük. 1,5'tan büyük mü? Evet. 1,5'tan büyük mü? Hayır. O zaman antimon maddesi kaldı geriye. Yani cevabımız C seçeneği. Karışık ama zor diyemeyiz çocuklar. Büşra tabletine 2,5 GB alan kaplayacak bir dosyayı indirmek istiyor fakat hata vermiş tablet. Cihaz tamamen dolu demiş çocuklar. İstediği dosyayı indirebilmek için tabletinde yüklü olan dosyaların birini silmeye karar veriyor. Ne indirmek istiyordu bizden? 2,5 GB'lık bir dosya indirmek istiyor. Büşra'nın bu dosyada hangisini silmesi durumunda tabletine istediği dosyayı indirmesine yetecek kadar boş alan açılmaz diyor. Yani hangisini silse de diyor bu dosya inmez diyor, yüklenmez diyor. Hangisini silse bile. Bakalım o zaman 2,5 GB silmesi gerekiyor değil mi? Yine burada şey var arkadaşlar. 3 basamaklı olan var ondalık kısmı. Hemen sıfırlarımı ekleyelim. 3 basamaklı yapalım hepsini. 2500, 2,20, 2,500 veya 2 tam binde 500. Bunu silerse olur mu? 2 tam binde 700 olur tabii ki. 2 tam binde 520 bundan büyük olur tabii ki. 2 tam binde 501 gene bundan büyük. Ama 2 tam binde 382, 2 tam binde 500'den daha büyük değil. O yüzden fotoğrafları silmesinin bir anlamı yok. Cevabımız A seçeneği. Sıralama. Ondalık kesirlerde genelde sıralama soruları gelmiş arkadaşlar. Evet, yine bol verili bir soru, grafik tablo sorusu daha doğrusu. Çok fazla bileşen var. Bunları kontrol altında tutmamız lazım yoksa soru karışır. Aşağıda 2 ile 4 yaş arası erkek çocuklardaki ideal boy ve kütle cetveli verilmiştir. Bunları okumayacağım tabii ki. Yukarıda boy ve kütle cetveline göre bu çocuklardan hangisinin hem boy hem de kütlesi ideal değerlerin altındadır? İdeal değerlerin altındadır. Tek tek bakacağız. Berke'den başlayalım. Berke kaç yaşında? 2 yaşında. Yani şuraya bakacağım. Berke'nin kütlesine 12,9.
İdeal kütle ne? 12 tam onda 7 altında mı? Hayır. Berke gitti. Üstünde çünkü. Efe'ye bakalım o zaman. Efe 2 yaş 9 ay. 2 yaş 9 ay şurası. Neymiş? İdeal kütlemiz 14 tam %15. Burada ne yazıyor? İdeal kütlemize 14 tam, hemen bir sıfır koydum, %10. 14 tam %10. 14 tam %15 bu değerin altında mı üstünde mi? Üstünde. Bize ideal değerin altında olmasını istiyor arkadaşlar. Bu da gitti. Çınar. 3 yaş 6 ay. 3 yaş 6 ay burası. Hemen şuraya bir sıfırını ekleyeyim. Çınar nerede? Çınar'ın kütlesi 15 tam %55. İdeal olması gereken kütle 15 tam %60. Altında mı? Altında. Bak bulduk mesela. 15 tam %60'ın altında. Bu olabilir. O zaman hemen boya geçelim. Boyu 99 tam onda 7 Çınar'ın. Boy kaç olması lazım? 99 olması lazım. Bizim boyumuz bakın 99 olması lazım boyun. Bizim boyumuz kaç? 99 tam onda 7, yani üstünde. O zaman bu da işime yaramadı. Cevap Yiğit o zaman. Yine bakalım. 4 yaş Yiğit. 4 yaşa geldim. İdeal kütle 16 tam onda 7. Yiğit'in kütlesi 16 tam onda 5. Altında mı? Altında. Şöyle hemen sıfırımı koyayım. İdeal boy 102 tam %50. Yiğit'in boyu 102 tam %25. Altında mı? Altında. Cevabımız Yiğit. Çocuklar. Güzel bir soruymuş. Güzel bir soru. Dikkatli yapılırsa hatta kolay bir soru bile diyebiliriz. Evet, 26 dakika olmuş. Yine 10 soru oldu çocuklar. Yine 50 dakikayı geçecek tamamı. O yüzden şu 11'i çözelim. Adı belli. Tam olsun madem bu sayfa. Ya da 10-10 gidelim, boş ver. Ha, şifre vermedim gene değil mi? Tüm videoların ortak şifresi olsun çocuklar. Bu ünite 1, ünite 2, ünite 3. Ortak şifre olsun. Şifre hepimiz şu güzel Mayıs, yani ilkbahar ve yaz aylarına gireceğiz yakında. Şu güzel havalarda dışarıya özlem duyuyoruz değil mi hepimiz? Doğayla iç içe olmak istiyoruz. O yüzden videomuzun şifresi özlem olsun. Evet, özlem. 11. yok 10'da bırakacaktım. Usule uymak için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.